Selam. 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 Selam benim küçük küçük ay kulaklık kulağım için çok büyük. Kulağım çok küçük. Uykucu minnoşum selam. Nasılsın? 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 Nasılsın bugün? Umarım çok çok ama çok iyisindir. Umarım her şey, her şey, her şey senin için yolundadır. Bugün seninle bir masal saati yapacağız. Şöyle bir masal kitabı aldım. Hayvanat bahçesinde bu zamanı. Hayvanat bahçesinde uyku zamanı. Uyku zamanı, uyku zamanı, uyku zamanı. Hadi bakalım sen de arkana yaslan. Güzelce uzanmak istiyorsan uzan. Oturmak istiyorsan otur. Şöyle yerleşeyim.
Ay çoktan yükselmişti. Hayvanat bahçesinin müdürü ve kirpi nane yataklarına uzanmıştı. Dişler fırçalanmıştı. Yüzler, eller ve ayaklar yıkanmıştı. Yastıklar da güzelce kabartılmıştı. Müdür bey gözlüklerini çıkardı ve ışığı söndürdü. Şimdi uyku zamanı. İyi geceler sevgili nane. Kirpi yorgunluğundaki nane, iyi geceler müdür bey dedi ve yorganı çekti. Tam gözlerini kapatmış uykuya dalıyordu ki tuhaf bir ses duydu. Müdür bey diye fısıldadı nane karanlığın içinde. Ancak hafif bir horlama sesi duydu. Sadece ve daha fazla bekleyemedi. Yataktan fırlayıp el fenerini aldığı gibi tuhaf sesi takip etti. Fokların yanına vardığında şaşırdı. Yoksa suda gördüğü şey bir canavar mıydı? Foklar hemen onun zencefil olduğunu söyledi. Zencefil uyur gezerdi ve havuza düşmüştü. Havuzdan çıkmadığı sürece foklara uyku yoktu. Neyse ki nanenin her zamanki gibi harika bir fikri vardı. Bu nane. Bunlar da foklar. Bu da uyur gezer arkadaşımız Zencefil. Bayılıyorum şu kokuya ya. Nane birkaç yer fıstığıyla zencefili havuzdan çıkarmayı başardı. Foklar onu hayranlıkla... Zencefil filmiş kız. <laughs> Ben yılan gibi bir şey zannettim. Hortumuymuş. Nane birkaç yer fıstığıyla zencefili havuzdan çıkarmayı başardı. Zencefil boğuluyor. Baya büyük bir zencefilmiş. Foklar onu hayranlıkla alkışladı. Şşt diye fısıldadı nane. Onu uyandırmayalım. Uyandırmayalım, uyandırmayalım onu. Onu uyandırmayalım. Foklar sessizce oradan uzaklaştı. Nane de yatağına geri döndü. Kirpi fok fil kadar yorgun olan nane Okey. Burada muhtemelen bir kelime oyunu var. İngilizceden çeviri olduğu için anlayamıyorum şu an. Kirpi fok fil kadar yorgun olan nane yumuşacık yastığına tekrar başını koyabileceği için mutluydu. Ne var ki tam yorganını üzerine çekip uyuyacağı sırada bir sızlanma sesi duydu. Kirpiciğimiz. Nane yine merakla sesi takip etti ve karınca yiyen kancanın yuvasına geldi. Kanca çok yorgunum, çok yorgunum ama uyuyamıyorum diye kendi kendine sızlanıyordu. Nane bir şey saysan olmaz mı dedi. Kanca ne sayabilirim diye sordu üzüntüyle. Nane gel benimle dedi. Tepenin önünde durdular. Birbirine sarılmış bir sürü mirket mışıl mışıl uyuyordu. Mışıl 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 uyuyordu. Kanca saymaya başladı. Az sonra gözleri kapanıverdi ve oracıkta uyuyakaldı. İki uykulu mirket de kancaya sarılıp uyumaya devam etti. Kirpi fok fil karınca yiyen mirket kadar yorgun olan nane başını yastığa koymuştu ki yine bir ses duydu. Olamaz diye düşündü nane ve tekrar yola koyuldu. Tuhaf sesi takip ettiğinde kendini kurt sürüsünün yanında buldu. Küçük kurt, "Dolunay, dolunay" diye uluyordu. Dolunay o kadar aydınlık ki uyuyamıyorum. Nane ah canım diye fısıldadı ve fırladı. Müdür beyin eski güneş gözlüğüyle geri döndü. Gözlüğü küçük kurda taktı. Daha iyi mi diye sordu ama cevap alamadı çünkü küçük kurt çoktan uykuya dalmıştı. Kirpi fok fil karınca yiyen mirket kurt kadar yorgun olan nane yatağına geri dönmek istiyordu. Ama bu mümkün olmadı. Nane benim tembel hayvan miskin. Nane şaşkınlıkla etrafına bakındığında salıncakta başını eğerek oturmuş miskini gördü. Bütün gün tembel tembel oturdum. Şimdi ise hiç uykum yok dedi miskin. Nane burnunu kaşıdı ve düşündü. Birden aklına yine güzel bir fikir geldi.
Harika, o zaman bu vaktini değerlendir dedi ve saymaya başladı. Fillerin ahırını temizleyebilirsin, gergedanların yemlerini hazırlayabilirsin, zebraları tımarlayabilirsin, Bay Aslan'ın pençelerini... Nane'nin daha fazla saymasına gerek kalmadı. Çalışma fikri bile miskinin uykusunu getirdi. Kirpi, fok, fil, karınca yiyen, mirket, kurt, tembel hayvan kadar yorgun olan Nane tam evine dönüyordu ki şiddetli bir takırdama sesi duydu. Ses Bay Aslan'ın birbirine çarparak takırdayan dişlerinden geliyordu. Kayanın arkasında ne var? Küçük baykuş Peçeli kayanın ardına bakan Nane'yi selamladı. Uuu, demek sendin. Bu gece bir planın var mı diye sordu Nane. Peçeli yok anlamında başını salladı. Nane uyuyana kadar Bay Aslan'a göz kulak olur musun diye sordu bu kez. Peçeli uuu diye öterek kabul ettiğini belirtti ve Bay Aslan'ın yelesine yerleşiverdi. Bay, Bay Aslan yanında bir arkadaş olduğu için rahatça uykuya daldı. Senin de yanında ben varım, sen de rahatça uykuya dalabilirsin. Nihayet hayvanat bahçesinde bir sessizlik oldu. Nane zar zor eve doğru yürümeye başladı. Çünkü kirpi, fok, fil, karınca yiyen, mirket, kurt, tembel hayvan, aslan, baykuş kadar yorgundu. Tam yorganını çekip uykuya dalacaktı ki bu kez bir homurdanma sesi duydu. Yine ne oldu? Ses, sesin sahibi yavru ayı Lokum'du. Üç büyük şişeye sıcak süt içmişti ama hala uykusu yoktu. Şaşırmadım diye mırıldandı Nane. Sütün içinde bir şey eksik. Ne eksik diye sordu Lokum şaşkınlıkla. Nane, burada beni bekle dedi ve yeni bir süt şişesiyle geri döndü. Bal, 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 bal dedi. Lokum mutlulukla bir yudum süt içer içmez uykuya daldı. Lokum, lokum, lokum mutlulukla bir yudum süt içer içmez uykuya daldı. Uykuya daldı.
Nanenin artık dayanacak gücü kalmamıştı. Hemen yatağına dönüp uyumak istiyordu. O anda bir hıçkırma sesi duydu. Burası çok karanlık diye sızlanıyordu yarasa Fiyonk. Haklısın dedi Nane. Mağaranın içinde o da biraz ürkmüştü. Birden Nane'nin aklına bir fikir geldi. Lokumun yanına geri döndü. Nane bir süre sonra boş süt şişesinin içindeki ateş böcekleriyle geldi. Mağaraya hafif bir ışık yayıldı ve Fiyonk çok geçmeden uyuyakaldı. Bu Nane kesin yengeç burcu, herkese yardım etmeye çalışıyor ama kendi uykusundan oldu. Nane için gece hala bitmemişti. Üstelik kirpi, fok, fil, karınca yiyen mirket, kurt, tembel hayvan, aslan, baykuş, ayı, yarasa kadar yorgun olmasına rağmen. Nane etrafı dinledi. Hiç ses yoktu. Hayvanat bahçesine nihayet huzur gelmişti. Nane mutlulukla yatağına uzandı. Tam gözlerini kapatıp uyumak üzereyken müdür beyin sesi duyuldu. Uyan bakalım uykucu. Nane gözlerini açtığında kendisine bakan şaşkın yüzleri gördü. Müdür bey, sana ne oldu Nane diye sordu. Birazdan ziyaretçilerimize kapılarımızı açacağız. Hadi bakalım, bu kadar uyku yeter. Ziyaretçilerimiz uyanık hayvanları sever. Nane benmişim. Herkesi uyutuyorum, kendim uyuyamıyorum. İşte bu kadar. Görüyorum ki mayıştın. Çok hoşuma gidiyor. Seni uyutabilmek, uykuna böyle yardımcı olabilmek. Bir masal kitabımız daha var ama bunu başka bir videoda sana okumak istiyorum. Umarım hoşuna gidiyordur sana böyle masallar okumam. Şimdi gözlerini kapat ve sakinleş. Her şey yoluna girecek. Her şey, her şey, her şey çok daha güzel olacak. Güven bana.
İyi geceler benim küçük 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 uykucu minnoşum. İyi geceler. İyi geceler.